Feleğin dağıtıp tekrar kurduğu, ocağın gazıdır ikinci bahar. Kaderin yarayı açıp vurduğu, neşterin, neşterin nazıdır ikinci bahar. Anlatılan adın anlamı mecaz. Türkü gibi ama makamı Hicaz. Akort yapılmazsa daralır micaz. Sevenin nazıdır ikinci bahar. Özenti duyulmaz uygun boyluya, rastlanırsa eğer asil soyluya. Mutluluk verse de güzel huyluya, huysuza, huysuza sızıdır ikinci bahar. Mutluluğu bozar yara kaşıyan, haz alır kalbinde sevgi taşıyan, damın deliğinde yalnız yaşayan, yaşlının, yaşlının yazıdır ikinci bahar. Bulunmayın sakın fazla vaatte, huzur malda değil, sağlık sıhhatte. Korkmayın, korkmayın aynı gün, aynı saatte, ölmeye razıdır ikinci bahar. Ölmeye razıdır ikinci bahar, ikinci bahar.